Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, yine bir mekan tanıtımı yapacağız. Bugünkü tanıtacağımız mekan anneannemin karşısındaki çok da kullanılmayan park. Bugün bu parkın tanıtımını yapacağız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Şuradaki gördüğünüz bir tane ev var orası. En üst kattaki. Biz onun tanıtımını da yapmıştık zaten.
Evet. Evet, onu da yayınlayacağız size. Biraz video kötü çıkabilir arkadaşlar çünkü hem Nil beni tutacak hem de e, videoyu hem kamerayı tutacak, biraz yamuk çıkabilir ya da sallantılı çıkabilir.
Evet.
O kadardan artık yapacak bir şey yok diyelim ve başlayalım.
Şimdi. Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım?
Şurada ee, tamam.
Buradan başlayalım.
Ben tanıtayım, sen burada dur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi burada e, kısa bir kaydıraklarımız var.
Evet.
Kaydırakların içinden tanıtarak geçeyim mi?
İstersen geçsen sana kalır.
Tamam. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar merdivenler var. Merdivenlerimize sağımıza solumuza bir kapalı kaydırağımız, bir de açık kaydırağımız. Şimdi birinden kayacağım. Şöyle içi böyle arkadaşlar. Şimdi diğer.
Evet, bir kaydırak turu da yapıp geldiniz.
Evet.
Şimdi devam edelim isterseniz.
<laughs> Evet. Şurada bir dakika yukarıyı da göstereyim ben.
Ya çok uzatmaya gerek yok artık.
Tamam tamam. Şurada e, oyuncaklar var arkadaşlar. Buradan yine aşağıya geçebiliyoruz.
Evet.
Şimdi hemen videoyu çok uzatmadan geçelim. Evet. Şimdi
Devam edebiliriz.
salıncakları gösterelim mi?
Ya onları da gösterebiliriz. Nasıl park tanıtıyoruz ya, onları da gösterebiliriz.
Evet, burada e, bir dakika arkadaşlar.
Burada
Kırmızı ve mavi.
iki tane salıncağımız da var.
Evet. Evet.
Devam edebiliriz.
Şurada çok dandik, çöplü olan bir yerimiz var.
Çok daha yere çünkü burada kum havuzumuz var arkadaşlar.
Lütfen burada bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen çöpleri yerlere atmayın arkadaşlar. Burada e, şeyimiz var, şu sallanan. Tahterevalli kırık. Buranın yapılmasını dilerim. E, burada da yine böyle kırık bir tane şey. Burada çöpler var.
O zaman burası bitti. Aşağı inelim istersen.
Evet. E, yokuştan mı inmeyi daha çok tercih ederdin yoksa merdiven mi?
Şu merdivenden inelim ya, gel.
Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar burada çok ağaçlar var. Şöyle.
Evet, burada ağaçlarımız falan var.
Gel bakalım. Şimdi inmeye başlayacağız. Evet. Burada arkadaşlar bir kocaman ağacımız var.
Evet.
Şuradan dondurmacıya doğru çıkıyor.
Evet.
Burada yine bizim park. Ee, Ay dur, ben seni almayı unuttum. Gel. Gel bakalım.
Gelmiyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Şimdi otopark kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burası da parkın otopark kısmı.
Evet.
Buraya araç park edilebiliyor.
Ah. Evet. Hem park. Şurada böyle kısa bir havuzumuz var.
Evet ama içi boş ve korkunç.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şuradan beklesen burada ben daha iyi göstereyim arkadaşlara.
Tamam.
Şuradan arkadaşlar. Şuradan girebiliyorsunuz. Şöyle. Burası havuz olacak ama hiç kimse yapılmıyor. Şöyle göstereyim, pis. Zaten büyük ihtimal onun için yapmıyorlar. Zaten böyle bir yere neden yapsınlar ki, değil mi yani?
Evet.
Kapalı bir alan olması gerekiyor üstü.
Evet.
Evet, bu da e, Mustafa abi.
Evet.
Şimdi nereye gidelim? Diğer tarafa geçelim istersen.
Şöyle diğer otoparkın diğer kısmına doğru ilerleyelim.
Evet. Bu arada arkadaşlar size videonun sonuna doğru bir şey göstermek istiyorum. O da sürpriz olacak. O yüzden o tarafı göstermeyeceğim.
Tamam.
Ee, arkadaşlar şurada yine bir otoparkımız var.
Evet, burada otopark yap. Buraya otopark yaptılar.
Evet.
Burada eskiden bir tane düğün salonu gibi bir tane bina vardı. Orayı yıktılar arkadaşlar ve orayı buraya otopark yaptılar bu şekilde.
Evet. Bir dakika dur. Burada arkadaşlar e, görevli işte tuvalet falan var. Ee, gel. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz.
Evet.
Şimdi ben size sürprizimi göstereceğim.
Tamam. Şimdi sürprizine bakalım.
<clears throat> Evet. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sürprizim burada. Ee, burada e, böyle eskiden su çekiyorlarmış burada. Hem park oluyor hem de su çekilme yeri var burada arkadaşlar.
Ee, ne güzel. Evet arkadaşlar.
Evet.
Değişik bir yerde görmüş olduk.
Tamam.
O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.